Ben Yıldırım Beyazıt, hey gidi hey. Dediler ki benden haber almak istemişsiniz. Esir düşen bir padişahınızı hatırlamanız beni çok sevindirdi evlatlarım. Lafı daha fazla uzatmadan başlayacağım. Baktım Anadolu'da birçok beylik var. Allah Allah hepsi de Türk dedim. Böyle de ayrı gayrı olmaz. Birlikten kuvvet doğar. Bir bayrak altında toplanalım, bir siyaset yapalım dedim. Ve Anadolu'da siyasi birliğini büyük ölçüde sağladım evlatlarım. Beylikleri toplamışken, bir olmuşken Peygamberimizin övgüsüne mazhar olmak için İstanbul'u kuşatalım dedim. Ve unutmayın evlatlarım, bu Osmanlı Devleti'nin ilk kuşatmasıydı. Tam iki defa Bizans'a kuşattık. Şu, şu Haçlılar Niğbolu Savaşı ile darbe indirdik. Perişan ettik. Allah Allah sedaları göklerde işitildi. Keşke siz de görseydiniz. Yıldırım gibiydik. Bu arada hızlığımdan dolayı bana Yıldırım Beyazıt derler. Neyse devam edelim. Niğbolu zaferi sonrası Abbasi halifesi yerinde duramadı. Haçlılar perişan edilmişti. Mutluluğundan uçacaktı ve dayanamadı. Sultanı İkrim-i Rum unvanını veriverdi. İkinci kez kuşatalım dedim ya Allah. Kuşatma için hiçbir şeyden kaçınmayarak şöyle güzelce bir hisar yaptırdım. İsmini de aslıyla müsemma Güzelce Hisarı yaptırdım. Anadolu insanının emeği olduğundan ismine de Anadolu Hisarı da denilir. Belki gezenler olmuştur evlatlarım. Timur'un bizimle uğraşması yüzünden kuşatmayı durdurduk. Anadolu'ya doğru Timur'u karşılamak için yola koyulduk. Timur Ankara Savaşı'nı kazandı maalesef. Ben esir düştükten sonra devletim çocuklarımdan çok çekti. Ben zaten esir düşmüşüm. Birlik olmaları lazımken Mehmet, Musa, Musa, İsa ve Süleyman ayrı ayrı yerlerde hükümdarlıklarını ilan ettiler. Yanlış ettiler. Hep birlik olmayı savunan bir liderim. on bir sene çocuklarım taht kavgası yaparak sonradan duydum ki bu döneme zamanınızın tarihçileri Fetret devri derlermiş. Birinci Mehmet bu devri bitirdi çok şükür. Ülkeyi yıkılmaktan kurtardı. Ben de hayatımın sonuna kadar esir olarak kaldım. Size tavsiyem vatana ve millete hayırlı olarak yaşayın, birliğinizi ve dirliğinizi muhafaza edin evlatlarım. Sağlıcakla kalın. Sizi çok çok seven Yıldırım Beyazıt.